Evet efendim, Fransa'nın özel bölgesel bütünlük statüsüne sahip Korsika Adası'nda bağımsızlık mücadelesi isteyen gruplar, bağımsızlık isteyen gruplar tek bir çatı altında toplandı. Bunu geçtiğimiz günlerde aktarmıştık. Nazione isimli yeni bir bağımsızlık hareketi doğdu. Ancak özerklik dışında diğer seçenekleri reddeden Macron hükümeti aktivistleri gözaltına almaya devam ediyor. Nazione hareketi üyelerinin de serbest bırakılması için protesto düzenlendi ama Fransız polisi eylemcilere sert müdahalede bulunuyor. Şimdi ayrıntıları alacağız. Ayrıntıları almak için de Korsika'ya gideceğiz. Haber Global muhabiri Emre Karaca Korsika'da bizi bekliyor. Emre, detayları senden alalım.
Dilara Sayan dakikalar önce polis şiddetinin nerelere vardığına dair aslında kanıt teşkil edecek video çekimleri yapma şansına sahip olduk. Kameraman arkadaşım Engin Eşki ile birlikte bugün bu bağımsızlık isteyen Nasyon Örgütü'nün üyeleri aslında bir protesto gösterisi düzenlediler. Öğlen saatlerinde başladı, bir yürüyüş gerçekleştirdiler. Bizler de bunlara eşlik ettik. Zaten görüntüleri de çekmeye çalıştık. Canlı yayın yapma şansına da sahip olduk. Aslında oldukça barışçıl devam eden bu eylemler ardından polisle göstericiler arasında bir şiddete evrildi. Hemen ardından yine görüntüleri elimizden geldiğince çekmeye çalıştık. Canlı yayında vermeye çalıştık. Polisle göstericiler arasındaki o şiddet sarmalı nedeniyle biber gazlarının, ses bombalarının havada uçuştuğu, oldukça yoğun çatışmaların yaşandığı bir ara sokaklarda yaşanan bir hatta çatışma bölgesinin içerisinde hapsolduğumuzu ifade edeyim. Buradan birkaç yüz metre ötede o alan, bizler de oradan çıkmak zorunda kaldık. Epey bir hengame olduğunu ifade etmem gerekiyor. Fransız polisi göstericilere yönelik olarak o sert müdahalelerini devam ettirdi. Ki zaten son 2 yıldır da buna benzer hadiselerin vuku bulduğunu söylemek lazım. Aslında bugün göstericilerin protesto yapması tesadüfi bir seçim değildi. Bundan tam 2 yıl önce burası için önemli bir isim, adeta bir kahraman olarak gördükleri bir isim, Ivan Kolanal ismindeki bir aktivist cezaevinde saldırıya uğramıştı. Bu saldırıya uğramasının hemen ardından da hayatını kaybetmişti. O nedenle 2 Mart tarihi Korsika'da bulunan bağımsızlık yanları ya da tam özerklik yanları için aslında önemli bir isim. İşte onun ikinci yıl dönümünde, ölümünün demeyelim ama ölümüne giden yola açan sebep olayın gerçekleştiğinin ikinci yıl dönümünde böyle bir yürüyüş gerçekleştiler. Zaten bu pankartlara da yansımıştı. Ivan Kolanal'ı anan pankartlar vardı. Tabii bu yürüyüşün ardından az önce bahsettiğim olaylar meydana gelmiş oldu. Peki Korsikalılar temel olarak neler istiyorlar? Korsikalılar öncelikle kendi dillerinin resmi bir statüye kavuşmasını istiyorlar. Ekonomik olarak Fransa'nın diğer eyaletlerinden geride kaldıklarını, aslında buradan birkaç yüz metre ötede olan, birkaç kilometre ötede olan diyelim Sardinya Adası bulunuyor.
İtalya'nın adası burası. Ancak iki ada arasında çok yüksek bir refah farkı olduğunu belirtmek lazım. Yani Korsikalılar kendilerinin içerisinde oldukları o politik anlamdaki, o ekonomik anlamdaki darboğazdan çıkmak istiyorlar ve bunun müsebbibinin de, bu darboğazın müsebbibi olarak da Fransız merkezi yönetimini görüyorlar ve siyasi mahkumları bulunuyor hapishanelerde. Çeşitli sebeplerle gözaltına alınan isimler var. İşte onların da serbest bırakılmasını istiyorlar ki az önce ifade ettiğim Ivan Colonel de zaten 2 yıl önce cezaevinde kendisine yapılan bir saldırı sonucu hayatını kaybetmişti. Yani cezaevi koşullarının da iyi olmadığını ifade ediyorlar ve siyasi mahkumlarının serbest bırakılmasını istiyorlar. Bununla birlikte az önce ifade ettiğim kültürel haklarını ve siyasi hakları konusunda da talepleri olduğunu ifade etmemiz lazım. Bugünden sonra iş nereye evrilir? Tabii ki bu bilinmez. Ancak şöyle bir hatırlatma yaparak kapayalım. Bundan tam 6 ay önce Fransız Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Korsika Adası'nın Korsika Adası'na gelmişti ve Korsika Adası'nda yaptığı görüşmeler sonucunda tam özerkliğe yeşil ışık yakmıştı. Ancak bugün yerel sakinlere sorduğumuzda onlar bunun bir aldatmaca olduğunu, geçmiş dönemlerde de buna benzer vaatlerde bulunulduğunu ancak bu taahhütlerin yerine getirilmediğini ifade ettiler. Yani bundan sonraki süreçte bugünden itibaren Mart ayı ile birlikte o 6 aylık dönem bitmişti. Bundan sonra yine bu bağımsızlık ve tam özerklik çağrılarının sokaklarda yankılanacağını ifade etmek yanlış olmayacaktır. Fransız merkezi yönetiminin ise buna nasıl yanıt vereceği bir başka merak konusu olacak. İlerleyen günlerde, ilerleyen aylarda bu sorular cevaplarını bekleyen sorular olarak karşımızda duruyor.
Emre Karaca'ya teşekkür ediyoruz. Korsika'dan aktardı bizlere.